ben de onu yapıyorum işte. Bir tane daha alabilir miyim ben? Vay Yusuf Efendi. Şimdi anlaşıldı senin derdin. Evet, yürü hadi yürü. İyi evet. akşamlar. Senin ne işin var burada? Nasıl buldun burayı? Ee, Yağmur şaşırdı, tanıştırmadı. Kusura bakma. Yusuf ben. Yağmur'un eski sevgilisi. Ee, ben de Kahraman. Yağmur'un eski sevgilisinin en yakın arkadaşıyım. Ne sevgilisi ya? Yok öyle bir şey. Yok öyle bir şey. Zaten eski sevgilisi dedim ya. Hmm. Pardon, bakar mısın? Anne niye açmıyorsun? Şşş. Dur kızım. Fikran. Anne kadın kapıya vuruyor. Sus. الله الله نار العدل bir tuvalete gidip geliyorum. Ee, ben de eşi gideyim sana. Hızlı gitmiyor musun biraz? Seni ilgilendirmez. Ayrıca zaten senin burada ne işin var? Niye sürekli peşimdesin sen benim? Sen gitmekten vaz mı geçtin? Yok. Ne zaman gidiyorsun? Dedim ya seni ilgilendirmez. Korkma ya bu kadar. Kim korkak ya? Sen deli gibi korkuyorsun ya benden. Ya e yine kaçıyorsun. Kaçmıyorum. Cesaretin varsa kal o zaman. Gitmekten vazgeç. Uzak dur benden. Yağmur. Yağmur. Yusuf. Oğlum dur, geleceğim tamam Ne oluyor oğlum? Ya dur, geleceğim diyorum. Oturun siz. Ee, biz devam edelim. Anlamadım yani şimdi. Bu saatte yatmışlar mı? Ne bileyim kızım. Çaldım kapıyı açmadılar işte. Tamam. Ne yapıyorsun? Filiz'i arıyorum anne. Ay hayır arama. Aa, uyuyorlardır belki rahatsız etme. Tamam. Ay. Baricim, niye oynuyorsun yemeğinle? En sevdiğin yemek? İstemiyorum. Ben sarayı mi? Ha, gel, gel. Kocaman açama, tamam. Gel. Aa, Ali. Ne oluyor ya? Alicem. Yağmur. Yağmur. Bir dur. Ya dokunma bana. Yağmur. Ya Gelme sene peşimden. Ya bir dur konuşalım artık yeter. Ya ne konuşacağız ya? Beni sırtımdan nasıl bıçakladın mı? Ben öyle bir şey yaptım mı? Yaptın. Babamın katilini savundun sen. O adam katil olmayabilir. Anlamıyor musun? Ya yeter ya yeter. Adam ben öldürdüm dedi mahkemede. Evet, sana da tuhaf gelmiyor mu? Adam bir anda ifadesini değiştirip ben öldürdüm dedi. Tuhaf olan senin bu saçma sapan takıntın. Bu babamın davası, tamam mı? Benim babamı öldürdü o cani. Eğer kendini kanıtlamak istiyorsan defol git başka davada kanıtla. Babamın üstünden değil. Ya Amur. Ya bırak. Bak. Ne yapıyorsun? Abi, beş lira verir misin abi? abi? Param yok abi, dur. Güzel abi, ne olur. geldiniz lazım. Hoş bulduk Meryem. Alayım çantanızı. Peki. Yağmur odasında mı? Hayır daha gelmedi. Ama arayıp haber verdi arkadaşlarıyla birlikteymiş. Seni mi aradı? Evet. Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyin. Abla, abla bir çorba parası be abla. Abla gözünü seveyim abla. Abla. Abi ya. Sağ ol Abi ya. Hanımefendi, merhaba. Gideceğiniz yere kadar bırakalım. Prenses, kime diyorum ben? Güzel kadın. Hanımefendi, buyurun. Yardımcı olayım size. Yağmur! Öndeki arabayı takip et. Ya bunlar nereye gitti ya? Abi gri bir arabaydı. Biraz hızlı gitsin. Ne yapıyorsun ya? Çek şu elini. Dur şurada ineceğim ben. Daha yeni bindin canım. Ne inmesin? Dur diyorum ya sana dur ineceğim. Ya kızım bir rahat dur. Ya dur diyorum dur sana ineceğim. Dur dedim sana. Dur. Ya kızım kapa şunu. Dur dedim kapan atarım. Şunu. Ya, ya dur sana. Dur. Dur dedim. Dursana sen, devam Ne kadardı? Gel buraya. Bırak! Gel arabaya gel. Bırak! Gel buraya! Bırak! Gel buraya ya arabaya. Bıraksana. Ya bıraksana! Ya Bırak. beni! Gel. Ya bırak beni! Geldim gel, Bırak. sana! bıraksana! lan kızı! Bırak! Bıraksana! hayırdır, sana ne? İstemiyor lan, anlamıyor musun? İstemiyor! Türkçe anlamıyor musun sen? Sen kimsin lan? Azrail'im lan. Azrail'im, tamam mı? Yakından tanımak ister misin ha? Yakından tanışalım mı? Akıtayım mı lan kanını bunu? Akıtayım mı kanını? Ha? Bir ama Yürü git pislik! Kız ne oldu iyi misin? <laughs> bir günde romantik komediye bağlasak. Yani, hep nedir ağam bize? Tamam kapat şu çeşmeleri bak. Kurtuldun işte. E, gitti herif. <laughs> Kimdi o hayvan? Tanımıyorum. Tanımadığın öküzle ne işin var kızım ya?